Arkadaşlar bugün sizlerle bir şey göstereceğim size. Gizemlerinden. Arkadaşlar Lu'nun şu an içinde boşluk var. Durun. Ne göstereyim. Ortası bomboş. Yumurta falan yok. Eline altın bir yumurtayı seviyor. Ve birden içinde o altın yumurta yok. Gördüğünüz gibi. Ve en önemlisi de size şunu göstereyim. Şu Pam'in ayakkabısına bir bakın. Bir de Jessie'nin ayakkabısı. Bir şey daha var. Bir de Max. Aynı ayakkabıları var. Gördüğünüz gibi. Şimdi kemerlerine bakın arkadaşlar. Max'inki, Pam'in ve Jessie'ninki. Bir de işin en garip tarafı var. Başka bir şeyler daha var arkadaşlar. Şurada bebeği görüyorsunuz arkadaşlar. Önce sofrası üzgün, sonra mutlu oluyor. Ve en bir tane daha var. Şu an şu profil resminde kapşonu ta yüzünün üstüne geliyor. Ama buradayken boynunun altında. Bir de en önemlisi bir şey daha var. Onu göstereyim size arkadaşlar. Görüyorsunuz. Piper'ın şemsiyesi kulağının içine giriyor. Her şeyin. Şemsiye. İki tane daha var arkadaşlar. Önce bir dostluk maçına girelim. Şuradan mor cennet ödül avına gir. Ama yok ya, yanlışlıkla botları aldım arkadaşlar. İki dakika ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar yeniden buradayız. Şimdi size Penny'yi göstereceğim. Supercell'in sanki bizi bir kameradan karakterlerin gözüyle bizi izlediğine bir kanıt. Durun arkadaşlar. Olsun. Durun, olmadı arkadaşlar. Heh. Gördüğünüz gibi bize bakıyor. Tamamen. Şimdi buradan bir çıkalım. Bir de Nita'nınkine bakalım arkadaşlar. Geldik Nita'ya. Başlıyor.
Geldik. Nita'yı da gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar göstereceğim. Bize azdan bakıyor arkadaşlar. Bakın. Sol tarafıyla. Az olarak bakıyor böyle yandan tek gözüyle. Bu tarz videoların gelmesi için arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. yirmi abone gelirse bu videoya beğeni gelirse bin. İkincisi de gelecek. Görüşürüz arkadaşlar.